Herkese merhaba. Bir dakika bir ürün serisinin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün piyasada çok ses getiren yüzde yüz Alman üretimi Wolf-Garten P D C R R dört yüz T yüksek dal budama makasını sizlere tanıtacağız. Elimde görmüş olduğunuz bu ürün piyasadakilerin aksine iki farklı kesim özelliğine sahiptir. Birincisi hızlı kesimler için kullanılan Speed Cut modu, ikincisi ise sert ve zorlu kesimler için kullanılan Power Cut modudur. Boyu iki metre kırk santim olan bu makas teleskopik yapısı sayesinde dört metreye kadar uzayabilmektedir. iki yüz yetmiş beş derece dönen kafasıyla otuz iki milimetre genişliğindeki dalları rahatlıkla kesebilir. Alüminyum gövdesi, çelik teli ve reçine yapışmaz teflon bıçakları sayesinde size oldukça dayanıklı bir kullanım sağlayacaktır. Herkese sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.